Budur Hüdapar, tertemiz bir siyaset, hakkıyla hakka hizmet, herkes için.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
Hiçbir gündem Gazze halkını ve onurlu direnişlerini gündemimizden düşüremeyecek. Selam olsun yiğitler ordusuna ve selam olsun yetimler ordusuna.
Hüda PAR kurulduğu günden beridir bu halka hizmet noktasında, adalet noktasında insanı merkez alarak özüm yedirmek istiyor. Bağcıyla bizim işimiz olmaz. Yöneticilere buradan sesleniyoruz. Rant siyasetinden, saltanat siyasetinden vazgeçin. Bizler kurulduğumuz günden beridir. Malumunuz değerli başkanımız Emin Özaslan'ın kurmuş olduğu bir platformla usul ve uslubumuza dikkat ederek, muhalefet anlayışımızla sözlerimize dikkat ederek Hizmet noktasında şehir şehir, sokak sokak sorunları tespit etmiş. Bu sorunları çok güzel bir şekilde dile getirmiş. Sorunları sadece sorun olarak değil, çözüm olarak da dile getirmişiz. Dolayısıyla bizler bu noktadan sonra diyoruz ki bu halk artık yeter diyor. Bu sefer HÜDA PAR diyor. Hüdapar'ın adalet anlayışına, Hüdapar'ın insani anlayışa, Hüdapar'ın hizmet anlayışına bu halk muhtaç olmuş. Bizler her şartta ve her vakitte bu halkımıza hizmet noktasında yola koyulmuşuz inşallah. Uslubumuz belli, usulümüz belli. Önce insan, öncelik adalet demişiz. Allah'ın izniyle bu şiardan vazgeçmeyeceğiz. Ve çok duymuşsunuzdur. Bizler şunu hep söylemişizdir. Yanlış adaylarla kazanmaktansa doğru adaylarla kaybetmeyi yeğleriz. Bu düşünceyle yola çıkmışız Allah'ın izniyle. Rabbim bu seçimi Hüdapar'ın zaferiyle sonuçlandırın inşallah. Rabbim bu halka, bu hizmete muhtaç halka Hüdapar'ın anlayışını getirsin inşallah. Bu hizmet anlayışı Hüdapar'la bizimle olacaktır inşallah. Bu sefer HÜDA PAR diyoruz.
Kıymetli kardeşlerim, bugün biz burada Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Emin Özaslan'ın seçim bürosunu açmıyoruz. Hüdapar'ın seçim bürosunu da açmıyoruz. Köylerden, ilçelerden, mahallelerden bütün umutlarıyla buraya gelen bütün halkın seçim bürosunu biz burada açıyoruz. Bu seçim bürosu benim şahsımın bürosu değil. İlerleyen günlerde göreceksiniz. Gençler, kadınlar, erkekler, insanlar şu anki nasıl sahada çalışıyorlarsa bu seçim bürosuna da gelecekler. Kendi seçim bürolarında hem çalışacaklar hem de bu çalışmaya sahip çıkacaklar. Neden diyecek olursanız, köylerden ve mahallelerden sayısızca telefon geliyor. Sayısızca mesaj geliyor. Beni arıyorlar. Diyorlar ki başkanım, sen sadece Hüdapar'ın adayı değilsin. Sen bütün halkın adayısın. Sen bizim adayımızsın. Biz sende kendimizi buluyoruz. Sen bizim vicdanımızın sesisin. Ben de onlara dedim ki yıllardır nasıl ki sizin sesiniz olduysam, yıllardır nasıl ki sizin vicdanınızın sesli hali olduysam, bugün de ve yarın seçildiğim zaman da yine sizin vicdanınızın sesi olacağım. Yine sizin sorunlarınıza bu sefer çözüm bulmak için çözüm makamında, icra makamında sizinle hep beraber çalışacağız inşallah. Urfalıların artık süslü laflara karnı tok. Urfa'nın sahibi Urfalılardır.
Hiç kimse, hiçbir parti, hiçbir aday Urfalı seçmenlerin oyunu lütfen ama lütfen kendi tekelinde görmesin. Halk kendi oyunun sahibidir. Bu memleketin geleceği için bir karar verilecekse o kararı halk verir. Hiçbir siyasi parti bunun kararını veremez asla. Hiçbir aday da bunun kararını veremez. Urfalıların geleceğine sadece Urfalılar karar verebilir. Ben o zaman o siyasi partilere sorarım. O yöneticilere sorarım. O adaylara sorarım. Bu halk dün Karakoyun Deresi'nde, Manca Deresi'nde, şuradaki alt geçitte insanlar sel hareketinde can verirken siz neredeydiniz?
Dik dur, eğilme, Urfa seninle.
Biz de bugün bu seçim bürosunun açılışını yaparken sokaklarda, mahallelerde ve köylerde çalışırken herkese gideceğiz ve şunu söyleyeceğiz. Gelin bu sefer elimizi vicdanımıza koyalım. Çocuklarımızın geleceği için bakın kıymetli kardeşlerim, bugüne kadar biz Urfalılar o kadar iyi niyetliyiz ki hep birilerinin hatırı için oy verdik. Hep bir bazı şahısların hatırı için oy verdik. Ya da bazı siyasi partilerin rengini çok sevdik. Ya da bazı siyasi partilerin liderlerini sevdik. Onların hatırı için oy verdik. Peki ben size bir soru sormak istiyorum. Hangi siyasi parti sizin evdeki çocuklarınızdan daha kıymetlidir? Hangi aday sizin evdeki o kara kaş gözlü çocuklarınızdan daha kıymetli ve daha değerlidir? Hayır, hayır kıymetli hemşerilerim. Hiçbir siyasi parti bizim çocuklarımızdan asla ve asla kıymetli değildir. En kıymetliler bizim çocuklarımızdır. Ben de buradan bütün Urfa halkına sesleniyorum. Gelin bu seçimde bir karar verelim. Bütün siyasi partilerin hepsini bir kenara bırakalım. Eve gidelim. Çocuklarımızın o kara kaş kara gözlü çocuklarımızın göz bebeğin içine bakarak onlara bakıp bir karar verelim. Diyelim ki bugüne kadar birilerinin hatırı için oy verdik. Ama bugün hatır, bugün hatır sırası benim çocuklarımın hatırıdır diyeceğiz. Kendi çocuklarımızın hatırı için oy vereceğiz. Kıymetli kardeşlerim, İnşallah hem Emin Özaslan hem de diğer merkez ilçe başkanlarımız, merkez ilçe başkan adaylarımız ve bütün ilçe belediye başkan adaylarımızla beraber bir ekip olarak hepimiz de Urfalılar için çalışacağız. Urfa'nın yarınları olan çocuklarımız için ve geleceğimiz için ortaya çözüm sunan projeler ortaya koyacağız ve hep beraber medeniyet şehri Şanlıurfa'yı inşa edeceğiz inşallah.
Kendinizden emin olabilirsiniz. Kendinize gurur duyabilirsiniz. Şu anda mahallelerde, köylerde, ilçelerde çalışmalar çok çok iyi gidiyor. Elhamdülillah. Yapılan gerçek anketlerde durum ortada, herkes çok net biliyor. O yüzden birileri çıkıp konuşuyor. Ama kendinizden emin olabilirsiniz. Bu seçimin galibi Urfalılar olacak. Urfa halkı bu seçimin galibi olacak. Hiçbir siyasi partinin dediği olmayacak. Urfalıların dediği olacak. Yarın sandıkta hep beraber göreceğiz. Ve herkes de sandıkta çıkan sonuca saygı duymak zorundadır. Bütün adaylar ve bütün siyasi partiler sandıkta halk neye karar verirse versin hep beraber hepimiz buna saygı duymak zorundayız. Kardeşlerim, gelin hep beraber yeni bir yüz, yeni bir siyaset ve yeni bir medeniyet için hep beraber bu sefer HÜDA PAR diyelim. Çok teşekkür ederim. Evet, Allah mübarek eylesin, hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.
İçin, hizmet ve istihdam için, imar ve ıslah için, Urfa'nın geleceği için bu sefer HÜDA PAR, bu sefer Par diyecek. Bu sefer Emin Özaslan diyecek.